Bugün sıfır altı on bir iki bin dokuz Doğu Anadolu Kültür Turizmi için İttifaklar Projesi kapsamında gerçekleştirilen Kars ilinin somut olmayan kültürel mirasının haritalandırılması çalışması kapsamında Kars ili Sarıkamış ilçesi İnkaya köyünde bulunmaktayız.
Ne?
Çocuk oyunları konusunda çalışma gerçekleştiriyoruz. Çalışmayı yapan ben Adem Balkaya. Kaynak kişimiz Hediye, soyadın neydi Hediye?
Ha, Hatice.
Hatice Işık.
Işık. Hediye dese dahi da.
Evet Hatice, şimdi bize o anlatacağın oyunun ismi ne?
Ayak taşı.
Ayaktaşı oyun. Peki burada çizdik böyle. Şöyle bakalım.
He.
Nasıl? bir, iki, üç tane karemiz var.
İki.
Sonra da büyük bir kareyi böyle bölmüşüz çapraz.
Bu üç.
Evet. O üç, iki, burada bir.
İki.
Şimdi anlat bakalım nasıl oynayacağım bu oyunu.
Bir. Buralarında sıra dört.
dört, beş,
Beş.
Altı.
Altı.
Yedi.
Burada yedi.
orada yedi. Tamam.
Oyun.
Hey.
Evet, nasıl oynanıyor oyun?
Başlayayım.
Tamam.
Başlayayım.
Konuşma.
Evet. Buralarda tek ayak. Bu büyük karede çift ayak mı?
Dört ayında çift, ikisinde, üçünde de tek.
Tamam.
Sonra
Sonra geri döneceğim böyle.
Evet.
yan.
Bir şey olmaz yana. Bir şey olmaz yana.
Tamam.
Geç onları.
Heh.
Yo, taş da, taş olsa da biz de oynarız.
Tamam.
Evet.
İki de.
Şöyle ben oynayan içeri.
Şimdi iki de ikiye atacaksın. Yani sırayla.
Ata ata haydi.
Dayı gelip bizden alacağım, müdür de.
Tamam.
Ben karışmam turistim. Hem de kolumuzu çekersen dahi da.
Ne dayı?
Ne alacaksınız?
Heh.
Ne alacağım müdürde? Oynatın.
Hiçbir şey.
Çizgiye basma, kabul etmiyoruz onu.
Oynuyor da.
Bir şey olmaz.
Yo, çizgiye bastın kabul etmeyiz.
Tamam. Böyle sırayla
Sıra bana gelir bak.
He.
Hatice sırayla geleceksin buraya. En son buraya geleceksin.
Hayır, en son buraya.
Tamam, orası.
Vallahi
Tamam. Hani nasıl bitiyor peki oyun?
Şimdi ben önce buraya
Her birini tamamlanıp başa çıkarsa oyun bitmiş olur. Çizgiye basmayacak ama.
basmayacağım.
Tamam.
Para verme.
Valla vallahi tutturdu.
Ne oynuyorsunuz? Çık çıkma dayı. Çıkıyorum he.
Çık.
İçeri oldum yok lütfen lak sinirlenir ki.
Hı.
Dayı bize şey dedi.
Gelecek.
Tutma da. Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım.
Ondan sonra da tersten oynuyorsun.
Dur.
Bak o.
Neyi? He, ters.
Tersten oynuyorsun öyle mi?
He, şimdi ters. Bir tane atayım tut. Tut bir, bir tane koy.
Aha, tutmadı.
A, birlere koyayım ki.
Tamam, onu koy yerine.
Birlere koyayım.
Ve sıra bana geldi.
Yok sen dur.
Ya tutturamadın da olur mu öyle şey?
Bir şey olmaz, sen bilmiyorsun.
Akunattan ceperden çık. Şişko öğret. He gör. Zaman görürsün.
De ki muhtar bırakmadı. Sen öyle değil o.
Ama kayfamızı buraya kurmuşuz şimdi.
He.
Buraya bastırmıyor. Barış aklan senin aklan.
Özüm çekilir.
İçeri ne olam Akunattan tam gelir de çeviri doydu koştu.
Evet, böylece hepsini tekrar baştan yapıyorsun.
He. Sonra bitti.
Sona kadar.
Tamam. Tamam. Hatice sağ ol. Bitti burada oyunumuz.
Ha tamam. Gel.